Çalışma dünyası hani gözümüzün önünde acayip bir hızla değişiyor, değil mi? Pandemi tabii hızlandırdı ama zaten bir dijitalleşme rüzgarı vardı.
Evet, evet vardı kesinlikle.
Özellikle sizin gibi yani sürekli öğrenen, kariyerinde bilinçli adımlar atmak isteyenler için bu değişim ne anlama geliyor acaba?
Çok şey ifade ediyor aslında.
Bugün tam da bunu konuşacağız. İş hayatının bu yeni yüzünü. İşte gig ekonomisi, freelance çalışma, esnek modeller, öğrenme şekillerimiz bile nasıl dönüşüyor.
Aynen.
Kaynaklarımız da sağlam bu arada. Hem akademik çalışmalar var, işte Yücel'in gig ekonomisi ve öğrenme üzerine, Özdemir'in kariyer dönüşümü üzerine yazdıkları.
Hı hı.
Hem de TİSK'in yani Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun çok detaylı bir raporu var, Yeni Nesil Çalışma Modelleri.
Evet, o rapor önemli bulgular içeriyor.
Amacımız da bu kaynaklardan sizin için en can alıcı noktaları, fırsatları, belki biraz da zorlukları damıtmak.
Kesinlikle. Şeyle başlayalım isterseniz, bu sıkça duyduğumuz gig ekonomisi, hani freelance çalışma ne demek tam olarak?
Evet, nedir bu?
Yani Yücel ve TİSK kaynakları diyor ki şirketlerin belli projeler için geçici olarak bağımsız profesyonellerle çalışması. Platform ekonomisi filan da deniyor.
Hı hı.
Türkiye'den örnekler var. Armut.com, sanalistci.com gibi yerler ya da işte Yemek Sepeti kuryeleri. Hatta Upwork gibi daha küresel platformlar da var.
Ve giderek yaygınlaşıyor, değil mi? TİSK verileri de bunu gösteriyor sanırım. Özellikle gençler arasında bir popülerlik artışı var.
Aynen öyle. Z kuşağının tercihleri arasında öne çıkıyor.
Peki ama neden? Sadece teknoloji mi kolaylaştırıyor bunu yoksa başka şeyler de mi var?
Teknoloji tabii ki büyük bir etken, yani kolaylaştırıcı. Ama işin kökeninde daha derin ekonomik ve sosyal değişimler yatıyor.
Mesela?
TİSK raporu diyor ki, küreselleşme, artan rekabet, bir de şey var, üretim yapısı değişiyor. Hani o eski tip kitlesel üretimden, Fordizm derdik ya, daha esnek, proje bazlı, hani post-Fordizm diyebileceğimiz bir yapıya geçiş var.
Evet.
Şirketlerin daha kısa süreli özel yeteneklere ihtiyacı artıyor yani.
Anladım.
Aynı zamanda Özdemir'in de işaret ettiği gibi bizim kariyer anlayışımız da değişiyor. Artık hani ömür boyu tek bir şirkette yükselmek yerine,
Evet, o klasik merdiven modeli.
aynen o bitti gibi, daha bireysel, proje odaklı, hatta Özdemir'in güzel bir tabiri var. Kariyer mozaiği veya portföyü oluşturuyoruz artık. Belki siz de şu an tam böyle bir yol ayrımındasınızdır.
Bu modellerin galiba en çekici yanı o çok konuşulan esneklik. TİSK anketinde de çıkmış bu iş özel hayat dengesi diyorlar, trafik derdi yok diyorlar.
Çalışma saati, mekanı seçebilme, bunlar çok değerli tabii.
Evet, Yücel'in konuştuğu freelancerlar da benzer bir özgürlük hissinden bahsediyor. Kulağa çok hoş geliyor gerçekten.
Öyle, o özerklik hissi çok cezbedici. Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var.
Nedir o? Zorluklar mı?
Maalesef.
TİSK raporu mesela prekarya diyor, yani güvencesiz çalışma riski. Gelirdeki düzensizlik, sosyal güvencelerin eksikliği, sağlık sigortası, emeklilik gibi bunlar hem TİSK'in hem de Yücel'in bulgularında öne çıkan ciddi sorunlar.
Hı. Üstelik hani uzaktan çalışınca mesai kavramı da biraz kaybolabiliyor, değil mi? Sınırlar belirsizleşiyor.
Evet, o da var. Yani bu esneklik cazip ama getirdiği belirsizlikler var. Sizin için bu yönetilebilir bir durum mu yoksa daha fazla güvence mi önceliğiniz? Bu önemli bir soru.
Güvencesizlik bir yana, <laughs> Yücel'in araştırmasında dikkatimi çeken başka bir şey daha oldu. Freelancerlar için kurumsal eğitimlerden mahrum kalmak.
Evet, o da büyük bir eksiklik. Öğrenme sorumluluğu tamamen bireye kalıyor.
Hatta ilginç bir detay var. Aslında yüz yüze eğitimi tercih ediyorlarmış ama pratikte çoğu zaman işi yaparak, yani sahada öğrenmek zorunda kalıyorlar.
İşte tam bu noktada Yücel'in de bahsettiği bağlantıcılık öğrenme teorisi devreye giriyor. İlginç bir yaklaşım.
Nedir o teori?
Şunu diyor temel olarak, öğrenme artık sadece okullarda, kurslarda değil, dijital ağlar üzerinden de gerçekleşiyor. Bloglar, forumlar, online kurslar, sosyal medya grupları. Bu bağlantılar yoluyla öğreniyoruz.
Anladım. Yani network üzerinden öğrenme gibi bir şey.
Aynen öyle. Freelancerlar için bu, kendi öğrenme yolunu tasarlamak demek. Yücel'in görüştüğü kişilerde Udemy, Coursera gibi platformları kullandıklarını söylemişler zaten.
Peki siz kendi gelişiminizi planlarken bu dijital ağları, kaynakları ne kadar kullanıyorsunuz? Bu öğrenme şekli size uyuyor mu mesela?
Bu da düşünülmesi gereken bir konu.
Peki biraz da Türkiye'ye bakalım. TİSK raporu Türkiye özelinde ne diyor? Genel bir eğilim var mı?
Var evet. Genel olarak çalışanlar da, işverenler de, hatta işsizler de esnek modellere sıcak bakıyor. Özellikle hibrit çalışma, yani biraz ofis biraz ev, bayağı popüler.
Ama engeller de vardır mutlaka.
Olmaz mı? İşsizler için mesela uygun olmayan saatler, lokasyon sorunları, özellikle kadınlar için ev sorumluluklarının bir engel olduğu belirtilmiş. Bir de şöyle bir tahmin var, Türkiye'deki iş gücünün yaklaşık %21'i uzaktan çalışmaya uygun işlerde çalışıyor. Bu da TİSK ve OECD verisi.
Peki bu geçiş ne kadar hızlı oluyor Türkiye'de?
Özdemir'in ta 2013'teki çalışması, Türkiye'de bu yeni kariyer anlayışına geçişin daha yavaş olduğunu, biraz zamana ve desteğe ihtiyaç duyduğunu söylüyordu.
Anladım.
Bu da aslında TİSK'in güvenceli esneklik çağrısıyla çok uyumlu. Yani tamam esneklik artsın ama bu çalışan haklarını koruyan yasal düzenlemelerle, sosyal güvencelerle birlikte olmalı.
Yani hem esnek hem güvenceli. Mümkün mü bu?
İşte hedef bu olmalı.
Eğer başarılabilirse rekabet gücü artar, kadınlar, gençler daha kolay iş bulur, kayıt dışılık azalır, çok faydası olabilir.
Sizin kariyer yolculuğunuzu nasıl etkilerdi peki bu modeller güvenceli bir şekilde yaygınlaşsa?
Çok kritik bir soru gerçekten. Toparlayacak olursak iş dünyası fena halde değişiyor, esneklik anahtar kelime ama güvencesizlik, öğrenme gibi yan etkileri de var. Sorumluluk giderek daha fazla bireye düşüyor gibi. Kesinlikle. Belki son olarak şöyle bir düşünce bırakabiliriz dinleyicilerimize. O eski kariyer basamakları artık pek yokken, kendi kariyer mozaiğimizi ya da kariyer portföyümüzü nasıl daha bilinçli inşa edebiliriz?
Evet, nasıl?
Belki de başarıyı artık belli bir unvana ulaşmak değil de sürekli öğrenebilme, adapte olabilme ve kendi yolumuzu çizebilme becerisi olarak görmeliyiz. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye